Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte günlüğün fen bilimleri üçüncü sınıfı yapacağız. Bir adımda fen bilimleri. Hemen başlayalım. Aşağıdaki belirtilen durumlar hangi duyu organına zarar verir yazınız. Sert bir zemine düşmek, dokunma, dokunma, sivri uçlu cisimler kulağında temizlemek, yani sivri uçlu cisimlerle kulağını temizlemek, ee, ne, nerede? İşitme, işitme, nezle ve grip gibi hastalıklara yakalanmak, tatma, görme bilmiyorum yani dokunma diyelim biz buna. Aşırı acılı yemekler yemek, tatma, yakın mesafeden televizyon izlemek, görme, kulaklıkla yüksek sesle müzik dinlemek, ee, işitme, çok sıcak ve çok soğuk içecekler içmek, tatma, burun kıllarını koparmak, koklama, aşırı güneşlenmek, dokunma, dokunma, uzun süre bilgisayar başında durmak, görme, uzun süre bilgisayar başında durmak, yine görme, keskin ve yakıcı kokulu maddeleri koklamak, koklama, alkol, sigara gibi maddeleri kullanmak, tatma, aşırı sıcak maddelerle temas etmek, dokunma. Şöyle yapayım.
Tablet ve telefonla çok oyu, oyun oynamak, görme. Rüzgarlı ortamlarda cereyanda kalmak, dokunma diyeceğim. Dokunma. Ay pardon, şunu unutmuşuz. Kirli ellerimizle gözlerimizi ovmak, görme. Hemen söyleyeyim yukarıdaki cümleleri. İşitme, görme, dokunma, tatma, koklama. Bugün videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.